Herkese tekrardan selamlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Çekimlere başlamadan önce her zamanki gibi hatırlatmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen ücretsiz olarak abone olunuz ve sevgili anne adayları özellikle. Bu videoyu faydalı buluyorsanız bir like atmayı da çok görmeyin. Söz vermiş olduğum gibi ek gıda alışverişi yapacağız demiştim. E, alışverişe başlamadan önce ben burada tabii ki ana malzememiz olan mama sandalyesini ve ım, işinize yarayacağını düşündüğüm e, yoğurt makinesini de öneriyorum en başta. Böyle bu kadar. Buradaki çekim bu kadar. Şimdi hep birlikte alışverişe gidelim. Evet, şu an E B B'ye geldik. Bir giriş yapalım. Evet, tamam, al.
Alıyorum bak.
Önlükte şuna karar verdik. Şöyle pembiş olanından bir tane alacağım. Daha sonra bunun silikonlusundan alacağım. Burada da var açıkçası ama şu an almak istemiyorum. Gereksiz bir fiyat. Uçuk bir fiyat var bana göre. İnternetten daha uygunlusu gayet güzel bulunabilir. Evet, devam edelim. Ve şuradaki şu setten de almak istiyorum. Bunu da sepete atalım. Bunu daha bir beğendim. Şunu alacağım.
Annen inşallah Efe'ye bakar yani.
Şu şekilde böyle bir e, çatal kaşık kapağı aldım. Ve şu şekilde set aldım. Bakın burada bir de şöyle meyveyi içine koyup bebeğin rahatlıkla emmesini sağlayacak bir aparat var. Yani meyve sebze emziği bu. Şöyle şundan da alayım ben sepetime.
Üstünde kapak var herhalde bunun.
Şu şekilde bir de suluk aldık. Burada Avent'in biberonları var fakat hepsi mi cam olur ya? Ben hiç cam kullanma taraftarı değilim açıkçası. Şöyle cam olmayan yok mu ya? Plastik istiyorum. Çünkü bizim biberonlar genelde sürekli yerlerde düşüp duruyor. Aa, şu plastik gibi. Markası ne bilmedim ama değiştirsem kullanır mı bizim kızçemiz? Bir bakalım. Tamam, Avent'in maalesef plastik bulamadık. Buna karar verdik artık, ne yapalım? Umarım kullanır. Kullanamazsa da tekrar bakarız. Şöyle aynı markanın bir de emziğini alayım dedim. Şuradan bir de diş kaşıyıcı bakalım hazır gelmişken. Bu muydu? Yok. Böyle küçük ufak bir şeydi ama.
Küçük de o ya. Çok da güzeldi o.
Şeydi, sıvı bir şeydi değil mi?
Evet, o zaman sana al dedim, almadım.
İçinde sıvı vardı. Dur bir bakalım. Buluruz şimdi. Hele biraz karıştıralım da. Babamız bir tane beğendi. Onu da ekleyelim.
Bakalım. <laughs> Bunu mu almayı düşünüyorsun?
Aa, ya bunu almayı düşünüyorum da şimdi öbür çocuklara bunu göstermemem lazım.
He.
Bundan dolayı bence bunu alsam arabaya koysam
Dur bakalım şu çek. Bir dakika. Bu arada bizim küçük oğluşumuzun doğum günü. Babası hediye olarak bunu düşünüyormuş. Şimdi onu konuşuyoruz. Alıp götürürsek nasıl teslim edeceğiz kendisine diğer çocukların gönlünü kırmadan. Evet, o işi de halledeceğiz kocacığım. Şimdi biz alışverişimize devam edelim.
Tamam. Tamam.
Evet, alışverişimiz bu kadar şimdilik. Evet, alışverişimizi yapmış bulunduk. Ee, ödemeleri yaptıktan sonra biz bir de Civil'e uğradık. Orada şeyde belirtmiştim videonun ilk başlangıcında çok uçuk fiyatlar olduğunu söylemiştim bu silikon önlükler için. Civil'de çok daha uygun fiyatlısını bulduk. elli dokuz liraya. Ee, onu aldım ben silikon olarak da. Bir de bunu almıştım hatırlarsanız ebebekte. Evet, bu şekilde ürünlere şöyle bir daha göz gezdirecek olursak, e, sevgili anneler ve anne adayları ek gıda malzemesi olarak almamız gereken başlıca ürünler bu şekilde. Fiyat olarak da biz e, dört yüz seksen dört lira ödemiştik şu önlük haricinde. E, size de fikir olsun istedim. Umarım çektiğim bu e, videoda sizin için faydalı olmuştur. E, dediğim gibi son vermeden önce eğer hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bayram arifesindeyiz. E, şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sürçülisan ettiysem tekrar affola. Hoşça kalın.